Go kart arabası.
Oh, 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 olamaz.
Mike dikkat et.
Oh, oh.
Oh, oh, ne oldu?
Bilmiyorum. Frenler tutmadı. Tekerleklerin altına koymak için takoz kestim. Böylece ben yokken kamyonetim hareket etmeyecek. İşte bu kadar. Artık çok daha güvenli.
Mike, şu anda ilk yardım dersi vermek için itfaiye merkezinde olmam gerekiyordu.
Sakın endişelenme Helen. Seninle geliyorum.
Merhaba Mike. Bir go-kart arabası yapmaya çalışıyorum. Acaba bana yardım eder misin? Bir plan hazırladım.
Üzgünüm Norman. Sana yardım etmek isterdim ama şimdi gitmem gerekiyor. Belki öğleden sonra.
Ama Mike, birkaç odun parçası alabilir miyim? Ah.
Be my baby dummy and dance with me. Dummy baby flip flop.
Cridlington, o mankenle dans etmeyi bırakır mısın?
Bu işi ciddiye alman gerekiyor Elvis. Mankeni ilk yardım öğretirken kullanacağım. Onu gerçek bir insan gibi görmelisin.
Ha, peki Helen. Özür dilerim. <laughs>
Tamam. Şimdi sıradaki ders kalp masajı. Bunu doğru yapmak çok önemlidir.
Aha.
Merhaba Norman. Söyler misin sen orada ne yapıyorsun?
Go-kart arabası yapmak için bir ipe ihtiyacım var.
Ama o ipi alamazsın. Çünkü o benim teknemi limana bağlıyor.
Hmm.
Belki ben de kullanabileceğim bir şey vardır.
Hadi, hadi.
<laughs> Biraz acelem var sanırım, öyle mi?
Evet, dünyanın en iyi go-kart arabasını yapıyorum. Evet, ne düşünüyorsunuz? Eski bebek arabamın tekerleklerini çıkardım.
Bana pek güvenli gibi gelmedi.
İşte bu yüzden emniyet kemeri takıyorum.
Aa, ha, bu annenin kemerlerinden biri olmasın?
Ve bir de başlığım var. Şimdi mutlu musunuz?
Hayır, hala pek emin değilim.
Haklısın. Hala yeteri kadar havalı değil. Bana daha fazla tahta gerek. Sence baban atölyesine dönmüş müdür?
Bu tabak sizin. Ve, ve bu tabak da senin.
Elvis, söyler misin bu mankenin masada ne işi var?
Öğlen yemeğini yiyor. Helen onu gerçek bir insan gibi görmem gerektiğini söylemişti.
Ama o gerçek bir insan değil. Sadece bir manken.
Efendim, duygularını inciteceksiniz.
Ah, umarım baban kısa sürede geri döner. Evet, çünkü içeride bir sürü tahta var.
Ben Mike'ı beklemeyeceğim. İşime yarayabilecek bir şey buldum bile. İşte bunlar sayesinde go-kart arabam harika olacak.
Sen itfaiye memuru isteğiyle aldırma. Ben sana gerçek bir insan gibi davranmaya...
Elvis, yemeğini soğutuyorsun.
Aa, e, burada bekle. Birazdan döneceğim.
İşte şimdi gerçek bir yarış aracına benzedi.
Ama bu daha güvenli olduğunu göstermez.
Madem öyle, arabama şu mankeni bindirelim ve ne kadar güvenli olduğunu görelim.
Norman, sen ne yapıyorsun?
Bunu sormadan almamalıydın. Belki orada olmasının bir nedeni vardır.
Çok fazla düşünüyorsunuz.
Mike, kamyonun frenlerini bir an önce tamir etmelisin.
Biliyorum, biliyorum. Ben de bunu yapmayı düşünüyordum zaten.
Mike!
Oh, oh. Olamaz. Oh, tanrım.
Oh, hadi arabayı yukarı çıkaralım. Bu gerçekten muhteşem olacak.
Sana öğle yemeği getirdim dostum. Manken? Manken? Manken! Nereye kayboldun?
Hazır. Yerine ve başla. Gördün mü? Arabam tamamen güvenli. Şimdi sıra bende.
Ama araban duvara çarptı Norman.
Çünkü mankenler nasıl duracaklarını bilmez.
Hadi. Ah, ah, özür dilerim Trevor. Bu sabah tekerleklerin altına takoz koymuştum. Takozlara ne olmuş olabilir hiç anlayamıyorum.
Hazır. Yerlerinize ve başla. Aa, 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 aa. Ve arabanın sürücüsü Norman Price hemen liderliği ele geçiriyor.
Norman! Önündeki duvara dikkat et!
Ah! Ah!
Norman, frenleri kullan.
Hangi frenleri? Aa! Oh!
Norman!
Aa! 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 Ah! İmdat! Yardım edin!
Hemen itfaiyeci Sam'i çağıracağım.
Norman, iskeleden aşağı düşmüş. Oh. Ah, limana gidilsem Norman Price go-kart arabasıyla iskeleden düşmüş.
Yola çıkıyoruz efendim.
İmdat! Sam! Sam!
Sakin ol Norman. Sana yardıma geldik. Botun kenarındaki ipi tutmaya çalış. Açıkçası Norman, bu kez çizmeyi gerçekten aştığını söyleyebilirim. Az kalsın bir araba kazasına neden oluyordum ve kendini gerçekten büyük bir tehlikeye attın. Eğer Mike'ın geri dönüp go-kart araban için sana yardım etmesini bekleseydin, muhtemelen bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Özür dilerim Sam. Herkesten özür diliyorum. Bunu bir daha yapmayacağım. Söz veririm.
Hmm.
Bu kez özür dilemenin yeterli olacağını pek sanmıyorum Norman. Neden olduğun hasarın tamirine de yardım etmek zorundasın.
Bu iş bittikten sonra güvenli bir go-kart arabası yapmama yardım eder misin Mike?
Ah, elbette ederim Norman. Seve seve. Anahtar.
Ah, güzel.
El frenini tamir edip tamponu tekrar boyadıktan ve kamyonu yıkadıktan sonra tabii. E, bu arada sanırım sana yaptıracak işi olan birkaç kişi daha var.
Ah.